Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman e, yine çok güzel ve e, yeni bir dizi çekiliyor arkadaşlar. Bu dizide e, çok güzel e, karakterler var. E, Dizinin fragmanı çıktı arkadaşlar. Adım Ferah'ın. Hepimiz bekliyoruz sabırsızlıkla. Hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazıp bildirimleri açın arkadaşlar. Hoşça kalın.